Ama dediğim gibi eğer hükümet geri adım atar ve tütün fiyatlarına da bu zammı yapmıyoruz derse o zaman farklı bir şey konuşuyor olacağız beraber.
Çok teşekkürler. Özlem, ağzına sağlık diyelim. 2013'e ilişkin beklentilerini de bizlere aktardı. Konuğumuz Özlem Bayraktar Gökçen. 2013'te bizim aramızda olmayacak bir isim var. Bloomberg HT ailesinden Tunç Aksel'i askere gönderiyoruz arkadaşımızı. Yönetmenimiz, prodüktörümüz vatani görevini yapmaya gidecek birkaç gün sonra, hatta bir hafta sonra ona hayırlı tezkereler diyelim. Bloomberg HT ailesi olarak inşallah hayırlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde askerlik görevini yerine getirir ve yeniden aramıza döner diyerek küresel piyasaları kapatalım. Hafta içi her gece 23'te karşınızda olalım. Hoşçakalın.